Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sezon 2 bölüm 3'ü çekiyoruz. Bugün sizlerle en son hatırlıyorsunuz ki ikinci bölümde evimizde bir şeyler yapmıştık. Böyle şeyler, vagonlar yapmıştık. Şuraya hızlandırıcı çekmiştik ikinci bölümde. Arkadaşlar ben ikinci bölümde bu yapıyı yapıyorum. Tamam mı? Burası hız treni gibi bir yerde. Ben bu yapıyı ikinci bölümde yapıyordum. Başlat tuşuna basacağıma şey tuşuna basmışım. Şey tuşuna, kaydet tuşuna basmışım. Videoyu kapatmışım. O yüzden videoyu kapattım. O yüzden 3. bölüm çekiyorum. Yani siz burayı görmeyecektiniz. İkinci bölümde görecektiniz. Ama göremediniz. Arkadaşlar biz buna nasıl bineceğiz? Evet, nasıl bineceğiz? Buna en tepeden bineceğiz. Ben şuraya uca bir yerde bir gün o uca bir şey yaparım da gideriz. En üstte çıkalım. Arkadaşlar gördünüz. Tabi yarısını geçemedik ama olsun. Bunu ben ikinci bölümde aslında yapmıştım. Ama ben yanlışlıkla videoyu kaydet tuşuna bastığım için video gitti. Ve üçüncü bölümde devam ettim. İşte sakarlık. Arkadaşlar siz dikkat edin. YouTube kanalı açarsanız bu hatayı yapmayın. Çal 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 çal. Arkadaşlar bu 2 dakikalık video mu? İkinci bölümde hissettim kendimi, pardon, özür dilerim. Arkadaşlar bu bölüme 30 bin like gelirse çok sevinirim. 30 bin like gelirse çok mutlu olurum. Arkadaşlar madene geldik. Patla bakayım. Çıs et. Yukarı çıkalım. Kısa yoldan yukarı çıkma. Arkadaşlar bakın.
Ay! Patladı lan. Deli ediyordum onu. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Bu video 5 dakika sürecek bu arada. Oh, demir. Demir alalım. Lazım olur yani. Şu demirleri de alalım arkadaşlar. Şunu da, şunu da, şunu da al, bunu da al. Bunu da al, bunu da al, bunu da al, onu da al, bunu da al. 3 dakikayı madene geçireceğim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Daha kameram olmadığı için biliyorsunuz ki şeyde videolarımı abim telefondan yapıyorum ve burada gigabyte harcadığı için çok da uzun tutamıyorum videoları. Artık yukarı çıkalım. Şöyle lava atlayalım. Tamam. Arkadaşlar bir de size bir şey haber vereceğim. Benim okulum pazartesi ve salı oluyor. O yüzden yani pazartesi ve salı günleri bir video gelebilir. Perşembe, cuma da işim olmazsa, perşembe, cuma, çarşamba işim olmazsa 2 video atarım. Atmaya çalışırım daha doğrusu. Yani her güne bir video diye düşünseniz, yani pazartesi arkadaşlar, daha doğrusu şöyle diye. Benim pazartesi salı okulum olduğu için pazartesi salı video çekmeyeceğim. Pazartesi salı öyle boş geçireceğim. Çarşamba, perşembe ve cuma arkadaşlar belki 3 video ya da 4 video gelebilir. O yüzden işte öyle derslerim var. Ben de artık 5. sınıfa geçeceğim. O yüzden zorlayan bir dönem. Arkadaşlar şu Villager Kulesi'ne bir gidelim. Arkadaşlar bu arada bu video 30.000 like gelsin.
Hoppa atladık. Arkadaşlar şimdi bir dakika oraya gideceğiz. İlk önce gitmeden önce eşyalarımızı bir kontrol edelim. Eksik bir eşyamız var mı? Şunu atalım arkadaşlar. Bunu da atalım. Bunu da atalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar ya, iyiyiz herhalde. Aa! Abi beni öldürsenize. Öldürürüz beni köye oldukça uzak bir yerde öldürün ki köye baskın gelmesin. Bir de kötü kehaneti almayalım arkadaşlar. Gel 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 gel. Ben bunu öldürebilir miyim ya? Allah cezanı versin ya. Kötü kehaneti aldık. 99 dakika arkadaşlar ya. Öf ya. Ben şimdi köye gidemem ki. Arkadaşlar artık videoları burada bitireceğim. Burada başlayacağım. Çünkü köye gidersem köye baskın olacak ve bu şey kaldıramam. Revenger falan gelir. Ben onlarla savaşamam arkadaşlar. O yüzden ben baya bu videoyu kapattıktan sonra köy burada dolaşacağım. Şu kötü kehanetin gitmesini bekleyeceğim. Çünkü ben bu kötü kehanetle köye gidersem arkadaşlar şey olur. Köye baskın gelir, Revenger gelir. Ben onlarla uğraşamam. Artık videoda 7, 8'lere 9. dakikalara doğru gidiyor. Ben artık burada kapatayım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu video 30.000 like gelsin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.